Bir insanın kafir olması mütevatir bir bilgiyi inkar etmekle olur. Kur'an mütevatirdir. Kur'an inkar eden kafir olur. Ve sünnetin içinden de çok az bir miktar mütevatirdir. Onları inkar eden de kafir olur. Mütevatiri inkar eden kafir olur. Sahih hadis mütevatir değildir. Sahih hadis inkar eden kafir olmaz. Çünkü sahih hadis haber vahid ise, yani bir iki kanaldan gelmişse, mütevatir derecesine ulaşmamışsa, zan ifade eder, ilim ifade etmez. Zan ifade eden bilgiler inkar etmek insanı kafir yapmaz. Yani mütevatir bilgiyi inkar eden, mütevatir bilgi ilim ifade eder. Mütevatir bilgiyi inkar eden kafir olur. Ancak sahih hadis de sonuçta sağlam bir kanalla gelmiştir. Rivayet zinciriyle, sağlam bir zincirle gelmiştir. Hem mana hem de silsilede problem yoktur. Yani ravilerde, rivayet zincirinde de bir problem yok. Mana olarak da bir problem yok. Hem yani rivayet tenkidi hem de metin tenkidi, iç tenkit denilen tenkit yapıldıktan sonra sahih denilmektedir zaten. Yani hadisin sahih olması için sadece ravilerinin sağlam olması, rivayetin zincirinde kopukluğun olmaması yeterli değil. Metnin de Kur'an'a ve meşhur sünnetlere ve akla, tarihe uygun olması, bilime uygun olması gerekir. Zaten muhaddisler ancak o zaman sahih demektedirler. Evet, bu yönden sahih hadis bağlayıcıdır. Ona göre fetva verilmesi mecburidir. Sahih hadisin dışına çıkılması haramdır. Onu sahih gören birisi için haramdır. Sahih hadis varken ben öyle değil böyle diyorum diyemez hiçbir alim. Evet, sahih hadise uyulması mecburidir. Ameli meselelerde kesin delildir. İtikadi meselelerde kesin delil değildir. Mütevatire iman etmek mecburidir. Mütevatiri inkar küfürdür. Sahihi kabul etmek gereklidir ama inkar eden kafir olmaz.
Ancak ne olur? Sahih hadis sağlam bir kanalla geldiği için, bu bilgiyi reddetmek caiz olmadığı için bu kişi ehli bid'attan olmuş olur. Yani sebepsiz yere hadis inkar eden, hadis inkarcılarından, sünnet düşmanlarından ya da inkarcılarından olmuş olur. Yaptığı şey caiz değil, haram işlemiş olur. Hadis sahih olduğu halde reddetmiş oluyor. O zaman ne yapacak bu insan? Kafasından konuşacak. Halbuki o meselede hadis var. Hadis varken başka bir görüş ortaya koyamayız. Hadisi kabul etmeyen insan ne yapmak zorunda? Kendi kafasından konuşmak zorunda. Bu caiz olamaz ki. O yüzden hadisi, sahih hadisi inkar eden kafir olmuyorsa da sonuçta ehli bid'atten oluyor ve o sahih hadisi terk edip başka bir görüşe sapması da haramdır. Bunu yapmış oluyor. Ama kafir olmuyor. Çünkü sahih hadis dediğim gibi bir iki kanaldan geldiyse, yani hadis usulü ilmine göre sahih de olsa zan ifade etmektedir. Kesinlik ifade etmemektedir yani. Dolayısıyla inkar eden kafir olmamaktadır. Ama neden inkar edelim ki? Hadis sahih ise görüşümüz o olması icap eder. İlla da kafir mi olmalıyız yani? O zaman mı inkar etmeyeceğiz? Hadis sahih olduğu zaman da inkar edemeyiz. Mesela içki içen de kafir olmaz. O zaman içmeli miyiz yani? Zina eden de kafir olmaz. O zaman zina mı edeceğiz? Adam öldüren de kafir olmaz. Yani onlar gibi şimdi sahih hadis inkar eden kafir olmaz. O zaman inkar mı edeceğiz yani? Kafir olmaz ama günahkar olur. Sebepsiz yere hadis inkar etmiş olur. Kendisi muhaddis olmadığı halde muhaddislerin inceleyip de sahih dediği hadisi hangi delille inkar etmektedir? Böyle bir şey kabul edilemez.